Piti piti kırmızı piti zımbattik. Bitti de geldik simdendik. Anana gelsin simdendik. Dik dik dik. Bakın kız. Hadi. Ha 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 bina kalmaz. Dur. Bina kalmasın ki. Kırdım. Kırdım.
Ay kızı yakalayacağım seni.
İttina kırdım kedi sudak.
Atın. Aa. Yakalandım.
Oh.
Bizi yakalayamazsınız. Kim yakalamaz mı? Çabuk. Aa.
Hadi sen onlara.
Benim süper kılıcım var.
Onlara.
Aa, başım.
Onlara kötü.
Silah. Kedi. Baykuş kız silah. Çabuk kertenkeleyi düzeltmemiz lazım. Düzeldi. Beni bir daha durduramayacaksınız maskeliler. Günü kurtardık. Günün kahramanı yine pijamaskeliler. Bu arada kertenkele nerede?
Ben buradayım.
Olamaz. Geç. Çok geç. No Romeo yeni ışın kılıcıyla bir şey yaratmış. Yakalamamız lazım. Yakalayın şunu. Koşun.
Tamam ben de.
Baykuş kız kaldır. Kertenkele. Oh, olamaz. Kaçıyor. Kertenkele süper gücünü kullan.
Süper güç.
Oh, süper güçlü kertenkele. Baykuş kız kaldı.
Süper güç kertenkele.
Oh, kalktı. Yakalandı. Romeo, bunun düzeltmesi nerede? Söylemem. Emin misin?
Ama ben yaparım.
Yanda, yan tarafta.
Ben yaparım.
Yan tarafta. Düzelt bakalım.
Evet.
Bizi bir daha durduramayacaksınız. Bir dahakine görüşeceğiz. Şimdi bu dağınıklığı toplamamız lazım.
Evet.
Doğru. Hadi bay bay.
Bye bye. Bye bye.
Uh. Du, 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 du. Pijamaskeliler.
Yeah.